Evet arkadaşlar, herkese mutlu günler, hayırlı günler diliyorum. Şimdi bir süre videoya ara verdik. Bir iki video çektik. Sonra ara verdik. İşte havalar sıcaktı, çalışamadık, çalıştık, çekemedik. Ee, sağ olsun zaten bu video çekiminde eşim yardımcı olduğu için e, tabii onun da işleri oluyor. O yüzden e, şimdi bir tane e, tekneye artık nasipse sıfırdan başlayıp e, bitimine kadar çekip e, paylaşmayı planlıyorum. Şimdi bu genelde e, modelci arkadaşların çoğu bilir. San Felipe bin altı yüz doksan bir bölü yetmiş beş ölçeğinde. Şimdi ben bu planın e, planın paftalarını daha önce indirmiştim. Bunların biliyorsunuz serbest dolaşım plan bu. Ee, İnternette çoğu yerde bulabiliyorsunuz, yerli sitelerde, yabancı sitelerde. Fakat e, şimdi bunun orijinal e, planlarında şöyle bir göstereceğim. Bunun orijinal planında mesela e, bu dört milim. Plan bayağı büyük bir plan. Bunun sanırım e, bitmiş hali tam ezberimde yok ama bu teknenin e, şu andaki benim elimdeki plana göre e, bitmiş hali yaklaşık yüz on beş yüz yirmi santim boyunda falan olacak. Belki daha uzun da olabilir. Tam emin değilim ondan. Ben bu planı e, bir çizim programına indirdim. Çizimlerini yaptırdım. Çünkü bu planları e, biliyorsunuz çokça bu planlar e, Ozalit'te çekildiği için bu planları direkt, direkt lazerde kesemiyoruz, kestiremiyoruz. Onun için bir çizim programına atıp bir çiziminin yenilenmesi gerekiyor. Ben bunun çizimlerini omurga, posta, dört milim, iki milim bütün çizimlerin hepsini bitirdim. E, lazerci arkadaşım da kestirdim. iki milimlerini ve dört milimlerini. Fakat kestirdiğimiz zaman normalde biliyorsunuz e, bu biz çizimleri bitirdikten sonra kesimlerine başlarken, lazer kesimlerine başlarken bu bütün parçaların hiçbir tanesini direkt koparttırmayız. Üzerlerine numaraları yazarız. E, fakat bunun hesabını yaptığımızda lazerci arkadaşımla beraber maliyetin çok aşırı yüksek olacağını, kazıma maliyetinin çok fazla olacağını düşündük. Ve o yüzden bunları biz şöyle söyleyeyim. Mesela bu on numaralı parça, şöyle göstereyim, bu on numaralı parça. Bunları biz üzerlerine numaralarını kazımadan, omurgasından postasına kadar hiçbir şekilde şeylerini kazımadan, numaralarını kazımadan direkt çıktı aldık. Pardon, özür dilerim, direkt kesimini yaptık. Daha sonra ben bunları plandaki ölçeğine göre şöyle size göstereyim.
birebir mesela on birden on ikiden pardon başlıyor. on iki, on bir. Ben bunları etiket kağıdı dediğimiz kağıtla yapıştırıp bütün şeyleri sır-, numaralandırdım. on, dokuz bu sanırım. Evet, dokuz. Yani bu bunun maliyeti daha az oluyor. Çünkü öbür türlü kazıma yapıyorsun, bunlar da step yapıyorsun. Parça büyük çıkıyor. Parça büyük çıkınca bunu taşımak zor oluyor. Daha sonra ileride kit yapmayı düşünüyoruz. Kit yaptığımız zaman bunları ebatlandırmak, bunların paketlemesini yapmak daha zor olacak. O yüzden böyle bir yol tercih ettik. Ha, bu yol ne kadar doğru? Bu yol eğer maliyeti düşürmek istiyorsanız bence kazıma yapmaktan daha az maliyetli oluyor. Neyse, devam edelim. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Bunlar omurgaları. Pardon, bunlar postaları. Omurgası arka tarafta. Omurgasını daha sonra yapacağım. Şimdi e, planın e, toplamda yelken e, donanımı dahil e, on iki paftası var. Mümkün olduğu kadar e, mümkün olduğu kadar e, şu lazerin kestiği yerleri mümkün mertebe çok fazla yavaş kesip çok fazla yakmamaya gayret gösterdik. Şimdi burada önemli olan biliyorsunuz şu omurgaya geçen parçanın olduğu yer. Bunları çok hafif, hani bunu zaten bütün modelciler biliyor da ben yine şöyle bir gayri ihtiyari bir göstermek istiyorum. Şöyle hafifçe buradaki kurumunu almak amacıyla hafifçe zımparalayıp buradaki kurumlarını biraz temizliyoruz. Bugün bu çekimi atölyeden yapmadım. Çünkü saat biraz geç oldu. Hava da soğuk. O yüzden çok fazla ortalığı kirletmeden bu ortasını, şu ortasını sonra omurgayla beraber e, zımparalayacağım. Onu da göstereceğim bir sonraki videoda. Kenarlarını önce çok fazla deforme etmeden, çok fazla zımpara da yapmak doğru değil, çok az da yapmak doğru değil. Bunları biliyorsunuz. Bu videoyu çok fazla aslında ben uzatmak istemiyorum. Bu videoyu kısa geçip bir sonraki videoda artık yavaş yavaş omurganın, postaların omurgaya alışmasını, Bunları yapıştırdıktan sonra e, zımparalamak biraz zor. O yüzden şu kenarları, eğer sadece bu kenarları alıştırmadan önce, yapıştırmadan önce zımparalayıp temizlerseniz daha sonra çok daha kolay olur. Çok fazla almaya gerek yok. Ben bunlara bu tekniği Japon'la yapacağım. Çivi maliyetleri bu işi yapan arkadaşlar biliyor. Bunu eğer normal beyaz tutkalla yapmaya kalkarsak, şöyle söyleyeyim size, San Felipe'nin omurgasını ve postalarını kestiğimiz maliyette ekstra bir çivi maliyeti çıkıyor. Çünkü e, herkes biliyor ki çivi olmadan bunları beyaz tutkalla yapıştırmak biraz zor, özellikle sarımda. Bir de süre olarak da çok bekliyoruz. O yüzden ben direkt boyalı bir tekne olacağı için bu. Direkt ben Japon kullanacağım. Ve o yüzden Japon'un rahat tutabilmesi için buradaki kurumları hafif hafif temizliyorum. Temizlik bittikten sonra bir sonraki videoda büyük ihtimalle yarın olur. Bir sonraki videoda da e, omurgaya alıştırmasını ve yapıştırılmasını çekmeyi planlıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilirler, niye Japon kullanıyorsun, niye İsrail tutkalı kullanmıyorsun? İşte e, bunu tutturabilmek için raptiye kullan vesaire. Olabilir. O sadece bir tercihle alakalı bir durum bu. Raptiyemiz de var. Kalın başlı iğnemiz, iğne tarzında şey de var. Çiviler de var. Normal herkesin bildiği sarı çiviler de var ama ben direkt bunu Japon'dan yapmayı düşünüyorum. Biraz çünkü bu ağır bir tekne. Çok işi olan bir tekne. Onun için çok fazla mümkün mertebe en kısa zamanda bunu toplamayı düşünüyorum. Videoları e, mümkün mertebe on beş dakikayı geçirmemeye çalışacağım. on dört, on üç ve maksimum on beş dakika çekmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla bu işleri bitirdikten sonra Bu krom zımparası arkadaşlar. Lazer kesiminden sonra daha kolay oluyor. Şeyle de yapabiliriz bunu. Görmüş olduğunuz elmas E ile de yapılabilir. Hani herhangi bir sıkıntı yok onda. Burada önemli olan bu kurumu almak. Şu anda beş tanesini bitirdik. Altıncıya devam ediyorum. Ben bunların şimdi şeylerin haricinde, şu on iki tane postanın haricinde teknenin şu subay kamarası dediğimiz arka bölümlerine takılacak parçaları da var. Mesela şu on ikinci bölümde olan, sekizdeki, yedideki ve on birdeki ön tarafına takılacak bir takım parçaları da var. Ben bunların hepsinin alıştırmasından önce mesela şu on dokuz nolu parça, bu on dokuz nolu parça şurada gördüğünüz gibi on sekizden beraber on bir ve on iki nolu postaya giriyor. Bunun şu iç kesimleri değil de daha sonra uğraşmayayım diye bunların ben hepsini, bunlar da dahil tabii ki, bunların hepsini şöyle diğerlerinde gördüğünüz gibi, gösterdiğim gibi diyeyim. Bunların hepsini ben zımparalayacağım. Bunların kurum olayını ben yine zımparaya devam edeyim zımparayla. Bunların kurum olayını halledeceğim. Bunların montajına başladığımız zaman şu bir nolu montaj şeyinde e, gösteriyor zaten. E, paftasında gösteriyor. Bunları arkadaşlar tek tek içlerini alıştırıp, yani şuradan şöyle göstereyim. Bir nolu postayı şurada görmüş olduğunuz yerine Alıştırıp daha sonra devam edeceğiz. Bugünkü videoyu ben burada sonlandırayım. Ben bunların temizliklerini yapayım. E, temizlikleri bitsin. Yarın hem şu araların alıştırmalarını hem yapıştırmasını, her şeyini beraber yaparız. Kolaylıklar diliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.